Evet, merhabalar. Bugün bir değişiklik yaptık. Balık gözü kamerayı ben ön tarafa doğru koydum. Umarım netliği devam eder. Yani sizler yolu daha geniş çaplı görün diye. Şimdi her zamanki gibi park yerimizden çıkarak bugün küçük bir görevimiz var. Ekmeğimizi alıp geleceğiz. Onun için trafiğe çıkacağız. Bu tarz ufak görevleri siz de zaman zaman arabanızla birlikte yaparsanız ufak ufak alışmış olursunuz. Bu süre zarfında hem park etmeyi görürsünüz, yolun kenarına sinyal verip çekmeyi, hem aracı istop ettirmeyi, tekrar çalıştırmayı, bagaj açıp kapatmayı, etrafa bakmayı. Bu ufak görevler sizi yetiştirecektir. Sakin sakin başlarsınız. Bir süre sonra her şey zamanla öğrenirsiniz. Hiçbir şey bir günde, bir dakikada olmayacaktır elbette. Şimdi birlikte çıkışımızı yapalım. Ayağım frende, vitesim park konumunda, el frenim çekili, kontağımı çalıştırdım. Bir sıkıntı yok şu anda araçta. El frenimi bastırarak indiriyorum. Vitesimi D konumuna alıyorum. Ayağımı frenden çekersem gitmeye başlar. Unutmuyoruz. Şimdi biraz şeyi temizleyelim. Ön camı şöyle cam suyuyla birazcık temizleyelim. Yağmur yağmış çünkü küçük noktacıklar var. Sağ taraftaki kolu kendime doğru çektim. Suyu verdik. Evet, şimdi sağ tarafa doğru ineceğim. Sol taraftan gelen var mı diye kontrol ediyorum. Mutlaka gözümle her yeri kontrol ederek yavaştan çıkışımı yapıyorum. Benim yokuş aşağı olduğu için hafiften gene ayağım frende yavaş yavaş iniyorum. Aracı kontrollü bir şekilde indiriyorum. Direksiyonumu çevirerek gene sağ taraftan çıkışımı yapıyorum. Sola döneceğim buradan çıkışta. Böyle çıkışlarda mutlaka yoldan gelene dikkat etmek gerekiyor. Şimdi soldan ve sağdan gelen olmadığını görüyorum ve ardından devam ediyorum. Evet, böyle yol ağızlarında dikkatli geçmek lazım mutlaka. Yani balık gözü kamera biraz netliği bozuyor. Onun için çıkarabilirim. Yani yolu daha geniş görün dedim ama kesinlikle odak bozucu bir tarafı var. Şimdi bunu yapabilmek için sağ tarafta geçici olarak sağ sinyal verdim. Aynalarımdan kontrol ederek kaldırıma doğru yaklaşıyorum. Evet, kaldırıma iyice yanaştım. Tekerimi de vurmadan. Güzelce durduktan sonra sinyalimi kapatıyorum. Dörtlüyü açıyorum. Boşa aldım ve el frenini çektim. Ayağımı frenden çekebilirim. Araç kaçmayacaktır. Düz yol zaten. Şimdi kameramın yönünü değiştireyim. Şöyle daha iyi olur sanıyorum. Öbür tarafta çünkü odağı yakalayamıyor. Odak bozuluyor. Evet, şimdi takip edin. Devam edebiliriz. Çıkış yapacağım. El frenimi indirdim. Vitesimi D'ye aldım. Dörtlümü kapatıyorum. Sol tarafa doğru kolu indirerek sinyal verdim. Sol aynadan bakıyorum. Gelen giden yok. Yavaştan sinyalimle çıkış yapıyorum. Sağa doğru döneceğim. Sağa sinyal veriyorum. Evet. Yolun kenarına geldiğimde, yani tam dardan alınıyor sağa doğru dönüşler. Aynam kaldırımı geçtikten sonra sağa doğru Direksiyonu kıvırarak dönebilirim. Evet, çok büyük bir yokuş var. Ayağım frende, kontrollü bir şekilde indiriyorum aracı. Manuel vites olmadığı için burada dörtlü bir yol ağzı var. Mutlaka bakarak geçeceğim. O da sinyal vermiş geçecek. Onun için yol benim oldu. Ben geçebilirim. Şimdi sağ tarafa doğru park edeceğim. Şuradaki marketten ve fırından alışverişim var. Sonra birlikte görüşürüz. Evet, şöyle yolun kenarına doğru sağa doğru yanaştım. Evet, parkımı yaptım. Boşa alıyorum. El frenimi çekiyorum. Sinyalimi kapatıyorum. Emniyet kemerimi söküyorum. Ardından kontağımı kapatıyorum. Ve dikkatlice araçtan çıkabilirim.